Altından vurarak sen beni bayağı karşına aldın Selin'cim.
Hayır, as asla ama siz siz
Bundan sonra iki elim benim avukatım Sinan Cibriz'le birlikte yakandadır, bilgin olsun.
okey, hay hay, no problem Deniz Hanımcığım.
Okey.
Sizin canınız sıkılıyor belli ki ba- bariz.
Benim canım hiç sıkılmıyor.
Siz de çocuğunuzlu mayolarla bilmem nelerle fotoğraf veriyorsunuz.
Bel altından vurmak bana değil sana yakışan bir şey Selin'cim.
Tamam, hay hay, no problem.
Hmm.
Yani bu kadar a- agresifleşmenize gerek yok. Ben eltim olduğunu size ispatladığım zaman peki nasıl, nasıl bir surat ifadeniz olacak onu çok merak ediyorum.
Ben o surat ifadesini birebir sana yayından göstereceğim.
Tamam, okey, aynen gösterirsiniz. Çünkü ben şimdi eltimle fotoğrafları İzzet Bey'in telefonla WhatsApp'tan yolluyorum. Ve e, istediğiniz zaman şey de yapabilirsiniz. Benim ne şu an hamile olan ne birisi var, ne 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 hatta e, ne şey taşıyıcı anne var ne de herhangi bir şey var. Ben sadece isteklerimi söyledim. Ha evlatlık alırım, istersem de öyle yaparım.
Yok, yapamazsın öyle, kafana göre yapamıyorsun işte onu.
Hapse de girerim, kendimi de tamam okey, size ne?
Bu marketten bisküvit almıyorsun.
Hapse giren ben olacağım, size ne?
Herkes annelik normlarına uygunsa çocuk sahibi olabilir.
Allah Allah. Ya ben taşıyıcı anne istiyorum de, ben taşıyıcı anne istiyorum dedim sadece. Ben Türkiye'de böyle bir şey yasak mı değil mi biliyor muydum bunu?
Bu kadar bu kadar sosyal medyadan açıklamalar yaparken bunun kanuna uygun olup olmadığını araştırmadan mı yola çıktınız?
Bilmiyordum. Sizin ya siz bana buna kadar söyleyeceğinize kadar kendi siz bir kere koronayı şey yaptınız, maske çıkardınız. Ben de maske yapardım. Bu kadar benim çocuğumla para kazanmama taktıysanız siz de maske yapmasaydınız. Siz maskeci miydiniz daha önce yıllara kadar?
Bu aynı şey mi? Bir şey söyleyeceğim, senin makyaj malzemesi çıkarmanla aynı şey. Bu bir ürün.
Hiç de aynı şey değil.
Diğeri, diğeri bir insan.
Gayet siz korona şeyi istifade ettiniz.
İnsan malzeme değildir.
Çocuğunuzda da mayolu fotoğraflarınız var.
Satışa çıkamaz.
Sen de çocuğunla mayolu fotoğraflar veriyorsun.
Maske gibi, ruj gibi satışa çıkacak bir şey değildir çocuk.
Reklam yapıyorsun.
Sen yoksa
De
Ne mi? E sen de
her şeyi satabilirsin.
Deniz Hanım, Selin Hanım, yayın süremizi çok aştığımız için toparlamak zorundayız.
çocuğunla reklam yapıyorsun. Yapmıyor musun?
İsterseniz
Sanki kendi
Selin eğer istersen
yarın devam edebiliriz
çocuğuyla yapmıyor.
yayın...
Kim yapmıyor?
açıklamalara.
Hangi ünlü oyuncu yapmıyor çocuğuyla reklam yapıyor? Daha çocuğum olmadan böyle konuşmalar yapıyorsunuz. Ayıp ya.
Senin çocuğun Selin'cim olamaz bu şekilde.
Ya sana ne?
Kanunlar izin vermiyor.
Sana ne? Sana ne? Sen kendi işine baksana. doksanlı yıllara bir geri dönsene sen.
Tamam, toparlayalım lütfen. Selin Hanım, teşekkür ederiz açıklamalarınız için.
Aa, sanki karşında Müge Anlı ya.
İyi akşamlar diliyoruz.
Tamam.
Sen, sen kendini Müge Anlı falan mı zannediyorsun karşımda böyle konuşuyor? Deniz Akkaya ile konuşuyorum ben şu an.
Tamam, lütfen toparlayalım. Can, İzzet Bey, size de teşekkür ederiz aktardığınız için, bağladığınız için.
Tamam Selin'cim, bitiriyoruz. Çok.